Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine ben geldim. Zaten geleceğimi söylemiştim. Ulan yine bir çukura girdik ya. Vallahi olmadı işte, dur. Neyse durup da konuşalım. Yoksa zaten araba da yok, kimse de yok. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar bugünkü konumuzun, yani bugünkü videomuzun başlığı ne olsun diye düşünürken şu anda siz görmüş olacaksınızdır büyük bir ihtimalle de arkadaşlar bugünkü konumuzun başlığı Hafızın kaç çeşit böreği var idir diye bir soru soracağız. Bakalım dışarıda pazarda kaç kişi, daha doğrusu pazarda millet ne diyecek, ben de çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, Hafızın kaç çeşit böreği vardır sorusunu kim bilirse bir tepsi börek hediye edeceğim. Evet İsmail'cim bir dakika müsaade eder misin? Video çekeceğiz. Şimdi İsmail sen daha önce iç. Bu böreğe bir isim koymam lazım. Ne koyayım? Atom koyayım mı? Yok, atom zaten var. Buna da bomba koyacağım. Bak şimdi. Ucundan geldi ama al İsmail şimdi bir tadına bakar mısın?
O ne abi? Ben yemem abi. Her bilmediğim bir şey yemem.
Oğlum niye bilmiyorum? Börek işte.
Ver bir dakika.
Hayır bir dakika şu böreği tadına al. Oğlum bir ye lan. Korkma, zehirlenmezsin. Oğlum yemez ölmezsin. İlk defa yiyor arkadaş. Hayır oğlum birinci defa börek. Aç ağzını.
Aa.
Bakayım olmuş mu? He? Olmuş yani. Kime gideyim?
Sosisli mi? Neli bu?
Yok sosis yok. Onda sosis yok.
Bir tane daha versene.
Bekle bir dakika dur.
Bir tane daha ver. Bir tane daha gitme.
Hasan abi yer mi lan?
Gel gel.
Hasan abi!
Bu ne ya?
Be! İşe bak!
Oo.
He! Terbiyesiz. Kıskanmayın.
Bu ne abi ya?
Hasan abi şunun tadına bakar mısın?
Ne ki bu? Bu ne abi?
Börek. Bak seni geçen gün internete attım, gördün mü?
Hı.
Nasıl olmuş? Beğenmediysen İsmail'i döveceğim.
Hasan abi mikrofona mı konuşuyorsun?
Bir dakika abi sırayla.
Vallahi yedik ama bu da kıllı mıllı bir şey abi. <laughs>
Abi onu karıştırma şimdi.
Hayır, adamdan parayı alamadın, adam mı kesecek?
Yok abi börek getiriyor ya.
Yok abi börek getirdim adama ya.
Ne Hasan abi ya? Bu gerçek bir şey mi koyuyor?
Hasan abi. Şakayı makayı bırak.
Yok ya gerçek.
Böyle değildi seni ya.
Börek nasıl? Bak ikinci defa tadına sen bakıyorsun.
Tamam güzel. Baba eline koluna sağlık.
Ha.
Varsa biraz daha geçsene.
Kardeş bir getir ben bakayım ben.
Ha biraz abi dur şöyle ben varım.
Tabii abi. Tabii. Ne kadar istiyorsun abi?
Benim böreğim nerede?
Abi dur şunu börek yok.
Getir abi.
Sosisli börek var.
Yok bu saatten sonra satım aşamasına geçmem lazım.
Tamam getir abi.
Tamam abi.
Bekle ben yerim.
Ha.
Bir porsiyon getireyim mi?
Porsiyon mu?
Olur olur. Porsiyon da mı?
Tabii abi.
Kol böreği yok mu?
Niye?
Sen 3,5.
Kapır sana vereyim mi?
Kaç para?
Lan tadına bakma beleş. Ay. Lan pazara heyecan katıyorum, haberiniz yok.
Sofi dur be, bir parça daha ver be. Bir parça daha ver, gel gel.
Bekle lan.
Ya gel bir dakika gel.
<laughs> Övünmek yol olmasın da benden daha iyi börek yapan adam yoktur.
Gel be.
Acaba bir tanesinin tadına bak. Şu anda 2'de 2, bak 2'de 2 gidiyorum, canlı yayına geçeceğim birazdan hadi. Şimdi şunu böyle yapıyoruz ya. Hani beğenmiyorsanız ciddi ciddi söyleyin gel. Çok güzel. Valla olmuş. 3'te 3. Kime tadına? Lan kolum ağrıdı.
Ver ben tutacağım ben.
Senin yanıma çırak alacağım.
Ver şunu gel be.
Hadi lan. <laughs>
Bak Sofi bir de sakal bırak.
Sen de bırak canım. Senin sakalın yok mu? Köse misin sen? Bakayım. Al hadi.
Bu ne?
Bir tanesinin tadına bak. Hadi Gafur hadi hadi, işim var gücüm var.
Müşterim var ya.
Tamam lan bir tanesinin tadına bak. Allah Allah. Hasan abi dur. Ya işte mındar ettin böreği.
Dur çaktırma da adam görmez.
Hasan abi bak şimdi. Oh kolum ağrıdı lan böyle.
Abi bunun içinde yumurta mı var?
Ne bu abi?
Ne bunun?
Abi.
Yumurta var abi. Yumurtalı şey.
Yumurta da var.
Sosisli bu.
Abi bana yumurtasız yap.
Yok sosis yok.
Ben yumurtasız istiyorum.
Yok baba o öyle olmaz. O diğer çeşitlerde canım. Hadi soruyorum.
Ne bu abi?
İsmail benim kaç çeşit böreğim vardır? Hasan abi bir saniye. Düşünüyor şimdi. Hasan abi benim kaç çeşit böreğim vardır?
Ne bileyim abi.
10-15 kadar vardır.
Ama net bir rakam söylüyorum. Tamam say lan. Merak etme yarın hepsini getireceğim.
Recep İvedik'in var ya, say diyorlar.
Ha.
Bir.
Sayayım ben bunu.
<laughs> Abi
Ya sorun yok.
Patatesli var.
biraz, bunu sen satmaya mı getirdin, millete mi dağıtıyor?
Ispanaklı var. Peynirli var.
Abi hem satmaya hem satmaya hem de
Sosisli var. Tavuklu var. Çiğ köfteli var.
Şöyle aç da bari ayaklarını.
Ha, ayaklarını açma ayaklarını.
He yani elinde niye tutuyorsun?
Lan ne oluyor orada?
Millet bir şey zannediyor abi.
zannetmesin abi.
He şöyle he.
Ama böyle açı olmuyor işte Hasan abi. Neyse şöyle yapalım belki.
Hadi kes veriyor mu gidiyorum.
Sen ayıp ediyorsun Hasan abi, ben sana veririm ya, niye vermiyorum? Ne kadar istiyorsun?
Hadi. Ne çok değil ya.
Yeter mi?
Kaç para ki o? 1 milyon mu 2 milyon mu?
Hasan abi kalbimi kırma.
Nasıl?
Yani bunu ben sana 1 milyon 2 milyon nasıl vereyim ben sana bu kadar malzemesini?
Bak şimdi ben figürüne bak.
<laughs> Ya millete dilim dilim kesiyor dağıtıyor. Ben de diyorum 1-2 milyon mu bu?
Bak sıkıntı yok Hasan abi, şunu komple verim. Yarısını verim 5 lira ver.
Yok bence şey versen.
Ne?
Şundan 2 tane ver de gideyim ben.
Bundan 2 tane. Ha.
Ispanaklı fark etmez. Ya da he ver.
Hasan abi duyduğuma göre 2 tane patates alanı bir limon hediyeymiş.
Tamam. Doğru söylüyor. Ben gidiyorum abi.
Aha. Evet arkadaşlar 65 yaş üstü bir vatandaşımızı dışarıda görüyoruz şu an. Aç yüzünü.
İsmail kafan çalışmayı.
Selamünaleyküm. 65 yaş üstü dışarı çıkmış.
Evet çıktım.
Adınız neydi?
Mülayim.
Soy isminiz?
Ters.
Heh tamam o zaman serbest.
Gafur, börek nasıl olmuş? Hakikaten dur.
10 numara vallahi al. Eline sağlık, çok güzel 10 numara oldu bak.
10 numara olmuş mu?
Hı?
Tamam.
Akşamdan 5 tane yerim, tamam mı?
Akşam 5 tane yiyecek.
5 tane yiyeceğiz.
Tamam yazıyorum. Gafur'a 5 tane börek.
Tamam yaz bakın. Çok güzel. Herkes gelsin buradan alsın yesin bu.
Kemal abi şöyle tadına bak. Kemal abi ben sana veriyorum, sen ona veriyorsun.
Yeni çıkmış.
Ben çıkardım. Sayılı. Kusura bakma Kemal abi. Ne? Vallahi şimdi ne diyeceğim ben de bilmiyorum.
Neydi bu ya?
Yalan söyleme yeter.
Vallahi hakikaten çok güzelmiş ya.
Çok mu güzelmiş?
Eline sağlık. Çok güzelmiş.
Olmuş mu?
Evet olmuş.
Ha güzel. Hacı abi ben sana sonra bir tane getireceğim dur. Oğlum bekle, genç lazım bana. Hacı gel, sen de genç sayılırsın.
Aa, bunlar kimin?
Tavuklu mu acaba?
İkram mı ediyorsun?
Tattırıyorum.
Abi sen var ya efsanesin de ağzıma vermen gerekiyor ya.
Canım. Ağzına veririm, niye vermiyorum ya?
Neyli o?
Aç ağzını.
Buyur abi.
Peşimdeki mi?
Biz besmele çekmiyoruz.
He?
Şifa olsun.
Sarma olur abi ondan.
Bir işte tattırıyoruz oğlum.
Kilo 6.
Nasıl olmuş?
Sucuklu. Eline sağlık.
Oğlum hakikaten olmuş mu olmamış mı?
Kur'an çarptı çok güzel.
Tamam.
7.
Beyefendi gel senin de ağzına şey. Şimdi olmuş mu olmamış? Bana ciddi şeyler söylemeniz lazım. Tutar mı? Tamam. Samet'ciğim tutar mı tutmaz mı? He?
Tutar vallahi çok güzel.
Doğru, şuraya bakarak da konuşun oğlum. Bize millet yalan söylemesin.
Vallahi çok güzel.
Vallahi çok
Kur'an çarpsın ya.
Tamam bu iş oldu. Canım! Geleceğim. Arabaya getireceğim. Geleceğim.
Böyle bir şey yok ya.
Nasıl yok?
Eyvallah abi, teşekkür ettik. Recep abi sağ olasın.
Tamam oğlum tadına bak hadi çabuk çabuk. Yağ çekmeyi bırak şimdi. Ama bak doğruyu söylemezsen hakikaten sıkıntı olur.
Çok güzel olmuş abi. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Neyse tamam hadi. Hasan abi nerede Hasan abi? Evet canım. Siz bakmayın abi.
Lan hacı sen ne milleti çekiyorsun lan?
Çok güzel tadı var hacı.
He?
Sen ne milleti çekiyorsun?
Millete değil lan, kendimi çekiyorum. Kör müsün?
Kör müsün sen ya?
Tipe bak ya. Atır sizi.
Ha, bak bakayım kim arkasında yani.
Gördüğünüz gibi abi. Abi siz bekleyin. Siz zamanında çok şey yaparsınız.
1 kilo.
Metin Bey gel.
Gel.
Abi git beni çekme ya git.
Ya gel buraya sanki zaten tamam ben senin tipin sıfatını kapatacağım.
Sen ne yapıyorsun bunu ben anlamadım ki.
Ha, kapatacağım, şu tadına bak. Buyur Kemal abi. Demin milleti demin adama yedirdin işte ya.
Neydi bu?
Şey yapıp durmayın ya. Ya hayatınızda böyle bir şey görmediniz ki zaten.
Yalan.
Tamam ver abi gerisini. Bak ezan okunuyor.
Güzel.
Ya tutar mı? Tamam.
Ne kadar?
Daha fiyat biçemedim. Ne aynısı?
Ben öbüründen bakalım. Buradaki aile ne anlar abi buradaki aile? Bunlar yemez.
Fark etmez.
Belediye geliyor yukarıdan. Belediye geliyor.
Ne yapayım aslında?
Şey değil mi?
Diyor. He?
Dokunmasın.
İlk tepki yok. Benim için önemli.
Vallahi güzel.
Ya. Peki biz bunu burada nasıl satacağız? Neyse Allah büyüktür bakalım. Bak.
Fotoğraf mı çekeceksin?
Şunu.
Bu mu?
Ya ye bir tanesini işte.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
He fotoğraf çekiyorum he. Ben çiğ köftenin tadına bakmışım zaten.
Ne o? Salam var üstünde.
Ne var?
Salam.
Senin ağzının tadına tüküreyim. Ne salamı? Salamı nereden çıkardın?
Tamam bakalım.
Buyur Hacı abi.
Ne bu?
Millete zorla tattırıyoruz ya.
İş yapar mı?
Onu sen söyleyeceksin, ben değil.
Sağlam yumurtalı. Güzel olmuş. Eline sağlık.
Parayla yer misin bunu?
Vatan helal.
Estağfurullah abi de. Olmuş mu?
10 lira.
Parayla yer misin parayla?
Yerim, niye yemeyeyim?
Tamam.
Akşam YouTube'da.
O nasıl olmuş? Dur bakayım ben şöyle kendim tutayım. Nasıl olmuş canım? O neydi?
10 numara gibi. Bu çiğ köfteli.
Aha. İş yapar mı?
Çiğ köfteli börek ha. Vallahi çiğ köfte koymuş içine.
Bizde yalan yok.
Çok güzel börek tadı var çiğ köfteli.
Tadına bakacak mı?
İyiyim Subi.
Bekle.
Nerede yaptı bu ya?
Hacı abi sana borcum ne kadar?
Çok güzel ya.
Bekle bir dakika. Senin borcun çok. Bak şimdi. İsmail gözüküyor mu lan?
Görünüyor görünüyor. Nerede yaptı bu ya? Bize de göster, biz de yapıyoruz ya. Çok güzel maşallah. Bu sakalı çok güzel yapıyor bak ha.
Çok yağ çekme. Gel bak aç ağzını. Aç ağzını. Oğlum ya ne yaptın İsmail ya?
Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel yaptı bu Subi var ya. Çok güzel börek.
Senin ağzına tüküreyim İsmail. Ya var ya vallahi bu sopalık bu çocuk ya. Hasan abi sen yiyecek misin?
Gel gel gel.
Çiğ köfteyle aram yok benim ya.
Çok güzel.
Nasıl yok? Vallahi bak abi hakikaten ama çiğ köfteyi sevmiyorum diyor sen ne oldu?
Çok güzel yaptı bu. <laughs>
Gel İsmail gel.
Ben yemem abi.
Al buna bir, al buna bir.
Bir tane daha yiyeyim mi? Olur mu?
Hacı git kime tatlı ben seni çekeyim hadi.
Ulan zorla millete şey yapıyorsun. Bana ya. Ne yapıyorsun?
Sen çekiyorsun.
Hangi çekiyorsun? Nerede çekiyorsun?
Ağzını kapat ağzına, günah var günah. Hacı. Evet salıp.
Yaşar hepsini bitireyim derken.
Ya bir tane ver, çok güzel yaptı ya. Sofi yanlış yapma bak ya.
Tabii. Hemen tadına bakıyoruz. Evet, muazzam bir şey. Çok harika.
Valla.
Sofi yok bizde.
Sizi tebrik ediyorum.
Gel gel.
Emre bu taraf çevir lan. Maşallah.
Maşallah.
Çok güzel ya. Ver bakalım bir tane.
Evet, gerçekten çok güzel. Aç ağzını, ver ağzına. Yok, ben parmağını yemem.
Harika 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 harika.
Parmağım yedi ya.
Bak parmağı yedim bunu.
Ormandan mı kaçtın?
Çok güzel.
Lan ne oluyor orada?
Yana yok.
Abi bu adamın başı kel mi abi?
Ne reklamını yapıyorsun?
Aç bakayım kel mi?
Ya ne reklamını yapıyorsun? Bize niye vermiyorsun hacı?
Veriyorum abi. O çok dedi.
Böyle olmaz. Tezgahımızda reklam yapıyorum, kuru kuru öyle olmaz. Getir malı.
Halkın isyanı.
Evet, muazzam bir şey.
Halkın isyanı buyurun. 10 lira.
Yemin ediyorum efsane bir şey olmuş abi.
Evet, hacının intikamı. <laughs> Hacının intikamı acılı verecekmişsin abi. Gafur tezgaha bak Gafur.
İsmail telefonumu alabilir miyim?
Yok abi ben seni çekiyorum gel gel.
Oğlum çekemiyorsun çekemiyorsun öyle değil ya.
Çekiyorum çekiyorum, sen rahatına bak.
Nerede?
Hacının İntikamı adlı filmimiz. <laughs>
Gel. Hacı abi. Bak. Hakikaten çiğ köfteyi seviyor mu bilmiyorum ama.
Seviyorum abi.
Oğlum biraz uzaktan alsana manyak çocuk.
Çok yakında çekme. Bu ne markası? Markasını falan söyle.
O ses o ses.
Kendi üretimin mi?
Benim üretimim abi. %100 orijinal.
Helal olsun vallahi.
Buyur abi.
Çiğ köfte de dükkan mı açtın?
Abi şunu yer misin? Elimden kaldı.
Teşekkür ederim.
Ha tabii zorla yedirttirmiyoruz yani.
Biraz reklam yapalım diye şey yapıyoruz ya.
Diyoruz ya reklamda sıkıntı yok abi. Allah'a şükür benim reklamım bana yeter de. Tabii bu da ekstra.
Tamam öyle. Ama bunun içine böreğin içine mi koydun sen bunu?
Aa, vallahi çok güzel oldu abi. Kim ne diyorsa desin.
Gerçekten de çok güzel ya.
İsmini de o ben yaptım çiğ köfte.
Sadece kim beğenmedi biliyor musun abi? Gel lan gel gel. Şu beğenmedi.
Gafur mu?
Yok beğenmeyen bir tek aha şuradaki adam.
Niye ısmarladın onu?
Hızlı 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 koş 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 koş.
Hasan abi param olmadı.
Hızlı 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 hızlı.
Hadi senin çiğ köfteyle niye aran yok lan?
Ben çiğ köfte sevmem beyefendi.
Oğlum bak bir tek çiğ köfteyi bir tek bu beğenmedi ha.
Yala be.
Bir tek bir Sedat beğenmedi.
Bir şey söyleyebilir misin arkadaşım?
Buyur abi.
Sen çiğ köfteyle böreği birbirine karıştırmışsın. İkisi bozma olmuş. Tadı değişmiş.
Sen yedin mi hiç?
Yok yemedim.
Nereden biliyorsun abi?
Bakışından anladım.
Kimin bakışından anladın?
Çiğ köftenin bakışından.
Vay anam yanlış.
Yala be. Hoş geldin buyurun.
Vay seni vay vay.
Pislik pislik esnaf.
Sike.
At abi.
At da aldı.
At ağzı.
Versene. Parasıyla ya. Hasan abi. Nasıl satmıyorsun? Hasan abi 2 tane teri alacağım. Kaç para?
Parasını söylemezsen vermeyeceğim çünkü. He? Bak vermem. Kaç para olduğunu söylersen vereceğim. Yediğim böreklere sayarım. Vallahi bak sayarım. Bak kızdırma beni, söyle.
Sen daha 5 lira ver.
Bir tane, iki tane daha alayım 5 lirayı ver. Evet. Tamam, seni mi kıracağım ben? Ayıp ediyorsun. İki tane daha alacağım 5 lira vereceğim. Evet. Tamam ver poşet ver. Nasıl poşetin yok? Böyle sandık olmaz. Tamam Hasan abi, ben de poşet var. Ben de poşet var Hasan abi. Tamam abi. Sana girmek yakışıyor Hasan abi. Oh be. Evet arkadaşlar. Bugünün de sonuna gelmiş bulunmaktayım. Uf, yoruldum ya. Dur şuraya bir çökeyim. Neyse arkadaşlar. Börekler bitti bitecek. Evet şimdi gelelim bizim meseleye. Kaç tane pardon. Hafızın kaç çeşit böreği vardır? Sorusuna doğru cevabı kim verirse versin ona benden bir tepsi börek hediye. Hem de özel tepsi olarak. Ay. Tahminlerinizi yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Eyvallah.